Merhaba arkadaşlar, yine sizinleyiz. Arkadaşlar çok farklı bir yere geldik.
Arkadaşlar ormana <laughs> Arkadaşlar numara çantası sırası önce yanlışlıkla su döktüm arkadaşlar.
Bekle.
Bu daha çok şey oldu. Kek oldu ya. Onu da getirin, kek oldu.
Arkadaşlar Numan bugün o kadar şanssız gününde ki ilk önce gerçi bir önceki video söyledik. Abi arkadaşlar bu sefer çikolata arkadaşlar suyla gitti.
Bak çantam koptu. Sonra Furkan'ın dondurması çarptı.
Ondan sonra da benim suyum.
Sonra da <laughs> suyu döktü. Ve un lazım, sonra kek oldu.
Lanetli Oğlum bu lanetli lan. Yavuz.
Arkadaşlar adamlar geliyor, kaçın.
Ne yapıyorsun lan? Kaçma gerek yok.
<laughs> Bu videonun adı kaçış bir yapalım. Arkadaşlar çok farklı bir yere geldik. Ama gerçekten çok farklı. Arkadaşlar çok korkunç gözüküyor.
Ben biliyorum bunu.
Akşam bir de olsaydı burada. Mük. Nereden gidiyoruz? Arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi çok farklı bir yer. Oğlum burada yılan vardır lan. Nereden biliyorsun?
Lan oğlum şuradan gideceğiz ya. Niye buradan gidiyoruz?
Aynen oğlum, orada yol varken. Aa, futbol sahasına gidelim.
Vallahi boş boş yolları sokuyorlar bizi.
Aşağıda. Yoruldum lan.
Ayaklarım şak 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 oluyor.
Arkadaşlar dondurma çok güzeldi ya.
Benim de. Aynen, içimiz en azından azıcık soğuk.
Ve soğuduk biraz.
Çok sıcak arkadaşlar.
Efendim?
Nereye gidiyorsun Yavuz?
Oğlum lan kamerayı döndüremiyorum.
Nasıl kameraya döndüremiyorsun lan?
Bak olmuyor.
Hı?
Döndürecek şey yok.
Oğlum video yaparken döndüremezsin ki.
Oğlum sağ yıkmışlar.
Lan?
İyi misin sağ yukarıda?
Oğlum lan benimki sağ orada.
Oğlum arkadaşlar Yavuz'dan daha az birisini bulamazsınız.
Sağı yıkmışlar.
Şey.
Neyse arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar bakın. Hava 23 derece, hissedilen 73 derece.
<laughs> 73 ne ya? Yalan söyleme Numan. 200 değil mi? Evet.
Yumurta kıracağız birazdan. <laughs>
Aynen yerde şöyle yumurta almaya gidip yumurta kıracağız. Ya oğlum her yer dolu.
Şurada bir kale var. Boş kale.
Oğlum burada eşyaları falan dızlar. Buna burası Ferhane olmasın?
Kapatmışlar. Gel taraftan uzun değil mi oğlum?
Gelin. Burası Ferhane benziyor.
Nereden gireceğiz?
Ama ilk önce ormana gidelim ilk önce. Gelin.
Ya oğlum benim çantamı taşıyabilir mi?
Hayır.
Oğlum niye?
Sağ ol, ben çünkü çok yoruldum. Sen çok muskelli.
Ay muskliş diyor ya.
Biz muskelişsin de ondan.
Muskliş bir tane dil abi. Benim kendi çıkarttım.
Kendimizi bilenler artı bir.
Oğlum yemek sıkıntı değil.
<laughs> Muskliş.
Tellerden tırmanabiliriz oğlum. Şurada bir tane kapısı var.
Ya oğlum hayır.
Oğlum bu kadar tellerden tamam. Küçük bir tel buluruz.
Basketbol nerede oynayacağız?
Sahaya mı gideceğiz? Ha? Orman mı sahaya?
Orman.
Oğlum ilk ormana gidelim sonra sahaya geri döneriz.
Orman.
Ormana niye gidiyoruz lan?
Ormanda bir şey gösterecekmiş Yavuzcuk.
Aynen video çekeriz. Sanki şu an hiç video çekmiyoruz.
Ama o kulübe dediğin yer şurada işte.
Vallahi hayat size güzel.
Arkadaşlar gerçekten videoya abone olmayı unutmayın.
Yarın video gelme ihtimali çok fazla.
Arkadaşlar sizin için hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın bizim programımız var. Toplam buluşma. Orada belki beraber Yavuz da gelirse gideriz derneğe.
Aynen. Şey yapabiliriz arkadaşlar.
Forum diyalog diye. Buradan da şey yapayım.
Reklamını yapalım.
Sponsorluk.
Aynen.
Sponsor değil lan, bize para vermiyorlar.
Werbung yapayım abi. Werbung.
Reklam, reklam.
Forum diyalog.
Reklam.
Werbung diyorum lan. Türk sanki Almanca biliyorlar. Neyse bilenler vardır.
Almanya'da tatil planı.
Lan oğlum burası yılan deli ya.
Aynen oğlum.
Ya oğlum burada yılan ne arayacak lan?
Oğlum en fazla yılan arayacak yer burası.
Aramayacak işte. Telefonu yok, nasıl arasın?
Ne yok?
Başka
Direkt bizi bulup sokacak. Hem de böyle nerelerden sokacak hiç bilmiyoruz.
sonra bir tane manda gelecek, emcükleyecek oğlum seni.
Kıçını Oha lan burası ev.
Gel gel, bu da bir şey. Tahta ev var.
He oha ben buraya geldim. Oğlum lan ben buraya geldim, o tahta evi gördüm bile.
Oha arkadaşlar çok güzel bir yere geldik.
Lan burada akşam gelsek efso bir şey olur lan.
Aynen.
Aynen yılanlar böyle falan, ayılar.
Gece 3'te geldik.
Arkadaşlar şuraya girelim mi? Girelim mi? İt var. Abi bakın it.
Üç mü var?
İt.
<laughs>
Abi biz şu anda it 3 yapıyoruz. İt 3 videosu. Şurada kanalizasyonun içinde.
Hadi. Oha lan.
İt 3. Allah.
<laughs>
Ölüm koptu lan.
Oğlum üç şey. Oha lan.
Hiç korkunç değil.
O burada şey yapabiliriz. Bir gün.
Hakikaten lan burada ateş yakır böyle.
Aynen burada video çekeriz.
Sonra da babalarımız gelir.
Aynen bütün
Sonra babalarımız gelir.
ağzımız.
Bam bam. Hakkın rahmetine.
Aynen oğlum burada yakalım. Burada yakalım. Ha aynı ağacı, aynı bir tane ateş yakarken de bütün orman yanar.
Ayin yapalım.
Sonra da polisler gelir.
Oo.
Hakkın rahmetine kavuşuruz.
<laughs>
Amel defterimiz
Buradan da yol var.
Kapanır.
Bak.
Hadi gelin.
Tamam gelmeyin.
Aa burada çok güzel gezmelik bir yer var ileride.
Burası şifası zaten.
Yemin et. Hiç bilmiyorum.
Ölmüşsün lan. Lan lan.
Arka sokaklar.
Bak şurada lan deme lan babam kızı.
Arkadaşlar oturabilir mi? Oturalım mı?
Arkadaşlar hiç ayak basmamış ormanlara geldik.
Hadi gelin oturalım.
Lan o balta sokulmamış.
Ayağım toprak oldu.
Bak o da değil. Balta gelmemiş ormandan gibi.
Benim elimde kum var arkadaşlar.
Balta vurulmamış.
Oo, alın şunu biriniz alın. Bak çok kalın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Furkan nasıl öldürülür arkadaşlar onu göstereceğiz arkadaşlar.
Çok
İlk önce elinize bir tane termos alıyorsunuz. Böyle güzel bir termos. Sonra da bam!
Zaten ondan önce o benden önce çok kişiyi öldürdüğü için kan olduğu için hepsini kırmızıya boyayın demiş.
Evet arkadaşlar bu normalde arkadaşlar maviydi arkadaşlar.
Acap mı?
Kıpkırmızı oldu.
Acap.
<laughs> Acaba?
Acap imma und überall. Acap.
Acaba ya. Acaba.
Acap.
Oğlum
Acaba.
Dön dön.
acap ne demek bilen varsa yazsan.
Bak bak. Delik çıkıyor.
Oh my god, nasıl?
Nasıl ya?
Zaten tahtayla oraya vurmuyorsun.
Oha. Arapça Kur'an yazıyor burada.
Ne alakası var lan bu? On bu
Uyduruyorum.
Arkadaşlar biz geri döneceğiz.
Moğolca lan. On bu Moğolca falan.
O çarfli.